Sana ihtiyacım var. Sana ihtiyacım var. Merhaba yüreğimin zarif yanı. Sensiz kaldığım her gün eski resimlere bakıp iç çekiyorum. Yine seni özlediğimi fark edip senin yokluğunda sana gülümsüyorum.
Soğuk bir kış günüydü. Hırçın bir çocuk gibi koşarak sığınmaya çalıştığım yuvamızda sensiz bir gün daha geçirmenin anlamsızlığıyla gözyaşlarımı siliyordum.
Gecenin zifiri karanlığına inat, göğsümde tir tir titreyen, çırpınıp duran, lal olan dilimin sessizliğinde, ılık rüzgarların soğuk nefesinde, tarifsiz yok oluşlukların derinliğinde, cana can katan yüreğimin hüznüyle, ürkek dokunuşların titrekliğiyle, yürüyorum apansız bir sebepsizliğe.
Bu kentin tenha sokaklarında kimliğini yitirmiş bir serseri gibi dolaşıyorum. İçimde buz tutmuş cehennem yalnızlığı. Yüreğime kış gelmişçesine kahır kahır sen yağıyor.
Hayallerimde ıstırap verirken, sahipsiz bir sevda gibi derin bir ah çekiyorum içten içe.
Duruyor sımsıcak hasretin,
Ve senin yokluğunda daha da çok üşüyorum.
yokluğun alev gibi içimde, yine kaybolur giderim.
Daha da çok üşüyorum. Sana ihtiyacım var.
Hani ellerin nerede?
Sana ihtiyacım var.
Sana ihtiyacım var.
Sana ihtiyacım var.
Sana ihtiyacım var.
Sana ihtiyacım var.